ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, TabGıda hakkında konuşacağız. Mogan Enerji, Oba Makarna ve Alves Kablo hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hemen inceden bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Yaklaşık bir yarım saat sonra FED faiz kararı açıklanacak çünkü. Son videomuzda 10.000'in üzerinde kalmayı deneyeceğiz arkadaşlar diye söylemiştik. 10.000'in üzerinde kalmak bizim için değerli diye konuşmuştuk arkadaşlar. 10.000'in üzerinde kalmayı başardık. Günün son çeyreğinde bir satış gelse de bir düzeltme hareketi gayet normal diyebiliriz. Fed'in faiz kararı pas geçme ihtimaline yoğunlaşmış bütün uzmanlar, öyle söyleyeyim. Yüksek görülüyor pas geçme ihtimali. Eğer pas geçerse Perşembe ve Cuma günü bizim Borsa İstanbul bir üfürük daha yukarı tepki alabilir. 10.000'in üzerinde kalmaya devam etmek kıymetli olacak arkadaşlar bizim için. Şimdi kağıtlarımıza bir değinelim. Öncelikle Tab Gıda'dan başlayalım arkadaşlar. TabGıda %1.25 oranda bir yükseliş performansı göstermiş. Son fiyatını 154 liraya getirmiş arkadaşlar. Gerçekten iyi bir performans gösterdi son günlerde diyebiliriz. Şöyle hemen grafiğimizi bir küçültelim. Şurada bir yükselen trend gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bir yükselen trend içerisinde diyebiliriz TabGıda için. Daha öncesinden bu kağıt biliyorsunuz halka arz fiyatının orada yaklaşık 1-2 ay takıldı diyebiliriz. Boykota maruz kaldı, savaştan etkilendi yani. Ama şöyle diğer gıda sektöründeki şirketlere baktığımda hepsi 350-400'lerde civarında geziniyor. Daha öncesinden de ben dedim ki bu Tab Gıda'da bir gün 250-260'ları görme ihtimali yüksek arkadaşlar demiştim. Yani şeyi atlattıktan sonra, bu boykota maruz kalma olaylarını, savaş gerginliğini falan atlattıktan sonra bu da yukarı doğru hareket alacaktır. Sabırlı olmak gerekiyor diye konuşmuştuk. Şöyle bakıldığında evet, şu dip noktası olarak 127'ler görünüyor. Şöyle baktığımızda 127 lira ile yukarıdaki 135 lira arasındaki bantta yatay uzunca bir hareketlilik çekti. Gerçekten yatırımcının birçoğunu bezdirdi diyebiliriz burada. Şurada yukarı doğru bir hareket almasına rağmen baskı yiyip tekrar döküldü. Şimdi tekrardan şurada yükselen bir trend çizgimiz var arkadaşlar. İki kez bu çizgiyi test etti ve hala bu çizginin üzerinde. Son hareketliliğine bakılırsa Borsa İstanbul'un hareketliliğine bir miktar benziyor. Günün son çeyreğinde de satış gelmiş. Hala şimdi bizim Perşembe ve Cuma günü Fed'in faiz kararı pas geçmesi ihtimali üzerinde bakarsak arkadaşlar yukarı doğru hareket alma ihtimali var. Eğer olası bir dökülme yaparsa da aşağıda 152'leri destek olarak kullanacaktır. 152 lira bölgesi bizim şu yükselen trendimizden destek alacağı bölge. Sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi TabGıda kötü bir şirket değil. Marka bilinirliliği, marka ağırlığı olan bir şirket bana göre. Holding gibi bünyesinde birçok yabancı şirket de barındırıyor. 250-260'ları görecektir diye düşünüyorum. Bakalım, sabırlı olup bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şu anda yukarı doğru gidişatı iyi. Dediğim gibi destek olacak 152 liralar aşağıda destek bölgesi. Sat sinyalinde bir hayli üzerinde, hem sat sinyalinin üzerindeyiz hem de yükselen trendin üzerinde kalmak değerli olacak bizim için. Perşembe ve Cuma günü bakacağız arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımız Mogan Enerji %1.04 oranında bir geri çekilme daha yaptı. 16 lira 24 kuruşa getirdi son fiyatını Mogan Enerji. Enerji şirketini yukarılardan satmıştım ben tavanı bozduğunda arkadaşlar. Enerji şirketlerinin geneli iyi performans göstermiyor arkadaşlar diye konuşmuştuk. Geçen sene enerji şirketlerini coşturan yabancı yatırımcı sanki bu sene teknoloji şirketlerini coşturacakmış gibime geliyor arkadaşlar diye konuşmuştum. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim, hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Ki Google'a böyle bir haber düşmüştü. Sizlerle paylaşmıştım hatırlarsanız, yabancı yatırımcı teknoloji şirketlerine yöneliyor diye bir haber düşmüştü Google'a arkadaşlar. Bundan dolayı teknoloji şirketlerinin iyi performans gösterme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Herkesin bence bir tane teknoloji şirketi olmalı diye düşünüyorum portföyünde. Şimdi Mogan Enerji'ye baktım. Tabii bu enerji şirketlerinin de aşağıda kalacağı anlamına gelmesin. Bunlar da düzeltme hareketlerini tamamladıktan sonra yukarı hareket alacaktır. Mogan Enerji'de bizim için önemli olan şuradaki düşen trendin dışına atmayı deniyorduk arkadaşlar. Dışarısına atmayı başardıktan sonra 17 lira 34 kuruşla 15.96 kuruş arasındaki bantta yatay bir hareketliliğimiz vardı. O yatay hareketliliği sürdürüyor. Buna ben pozitif bakabilirim. Yani şu kanalın içerisinde 17.34 ile 15.96 kanalının arasında yatay hareketini sürdürdüğü sürece sıkıntı yok diyebiliriz. Borsa İstanbul yukarı hareket aldığında bu da artık son sabır bükücü kağıtları topladıktan sonra yukarı doğru hareket almaya başlayacaktır. Sabırlı olup beklemek gerekiyor. Burası artık 15 lira 96 kuruş en dip noktası olarak ve en güçlü destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü de bu FED faiz kararının pas geçmesi dahilinde biz de artık Mogan Enerji'de hemen yukarıdaki sat sinyalini kırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki sat sinyalini kırmayı deneyeceğiz. Perşembe ve Cuma günü. Yine bu kanalın içerisinde kalmak bizim için değerli olacaktır. Eğer sat sinyalini kırarsak hemen gözümüzü yukarıdaki 17.34 direnç noktasına çevireceğiz. Bakalım, sabırlı olup bekleyelim arkadaşlar. Pas geçmesi dahilinde dediğim gibi Perşembe Cuma Borsa İstanbul bir üfürük daha yukarı hareket alacaktır. Bunda da sat sinyalini kırmak olacak hedefimiz 16.53'ü 16.53 değil pardon 16.58 arkadaşlar hedefimiz. Bunun üzerine atmayı deneyeceğiz.
Oba Makarna şöyle 0.15 0 çekmiş gibi bir şey arkadaşlar. %0.15 oranında bir geri çekilme var. Son fiyatını 40 lira 94 kuruşa getirmiş Oba Makarna. Şimdi Oba Makarna'da arkadaşlar biliyorsunuz lotlarının %50'si bireysel yatırımcının elinde, %50'sini kurumsala dağıtmıştı. Ve ben bu dağıtılan %50'nin pay alan kurumsalın muhtemelen kendi ortakları olabileceği ihtimali üzerinde durmuştum. Yani tahtacı konumunda yine kendi ortakları olabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. %50'si de bireyselin elindeydi. Şimdi şu aşağı baktığımızda 39 lira 24 kuruş halka arz fiyatı arkadaşlar. Oraya kadar indi Oba Makarna. Artık buralar bu kağıt için dibin dibi diyebiliriz, öyle söyleyeyim. Bakıldığında şöyle bu da düşeni kırma çabası içerisinde görünüyor. Yani şu tepe noktasından aşağı doğru baktığımızda arkadaşlar bir düşen trend olgusu var. Ve bu düşen trendin dışına atma çabası içerisindeyiz. Hemen çizgisinin üzerinde düşenin. Perşembe ve Cuma günü burada düşeni kırmaya çalışacağız. İnceden de bir yatay hareketlilik almış gibi, sanki dışına atmayı başaracak gibi arkadaşlarım. Bakalım Fed'in faiz kararı pas geçerse, Borsa İstanbul yukarı hareket aldığı takdirde biz de burada arkadaşlar hemen yatay bir hareketlilik alıp <laughs> düşen trendi kırmayı deneyeceğiz. Perşembe ve Cuma günü. Buralar arasında bu kağıt için ekleme yapılabilir. Sıfırdan maliyet açılabilecek seviyeler diyebiliriz. Yani kağıt kendini toparladığında yukarı doğru basıp gidecektir. Şimdilik halka arz fiyatına çok yakın olması gerçekten bir avantaj olarak da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ama alım yapmak isteyen arkadaşlar için kademeli alımlar önemli arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Birdenbire paranın hepsini içeri atmak yanlış. Sabırlı olup bekleyelim. Perşembe ve Cuma günü bu düşen trendin dışına atmayı deneyeceğiz arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Hedefimiz de yukarıdaki sat sinyalini kırmak olacak. 42 lira 46 kuruş. 42-46 hedef sat sinyalini kırmak Perşembe ve Cuma günü arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımız Alves kabloya bir göz atalım. %3.81 oranında bir geri çekilme yaptı Alves kablo ve son fiyatını 60 lira 60 kuruşa geriletti. Hemen şöyle Alves kabloya baktığımızda Alves kablo diğer kağıtlara nazaran daha iyi performans gösteriyor diyebiliriz. Hatta hakkı da yeniliyor gibi arkadaşlar. Daha öncesinden iki tane müthiş iş sözleşmesi paylaşmıştık. Kapta hiç görmezden gelmişti. Kağıt yukarı doğru hiçbir tepki almamıştı. Ben gerçekten orada çok şaşırdım ve bir miktarda üzülmüştüm yani.
Şöyle bakıldığında zirvesinden çok fazla dökülmeyen, yukarılarda takılmayı başaran kağıtlardan biri biliyorsunuz. Bizim birçok kağıdımız %35-40 oranında aşağılara dökülse de Alves Kablo zirvesine hala yakın noktalarda takılıyor arkadaşlar. Bu gerçekten iyi diyebilirim. Ufaktan kar satışları gelse de yatay hareketliliğe sarmış durumda şu anda ve bir üst kademe olan 60.95'in üzerinde kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü şöyle bakıldığında henüz direnç noktasında diyebiliriz. 60.95 direnç noktasında duruyor arkadaşlar. Aşağı kırmış değil. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul bir üfürük yukarı hareketlilik yapabilir. Faiz kararının pas geçmesi dahilinde biz de burada 60.95'in üzerinde kalmayı deneyeceğiz. 60.95'in üzerinde kalmayı başarabilirsek arkadaşlar yeniden ufaktan yüzümüzü yukarı dönebiliriz. Yani şöyle bir yükselen trend başlangıcı mı acaba diyebiliriz. Yani şöyle şu noktadan, bulunduğu noktadan yukarı doğru hareket alabilirsek artık bir yükselen trende girecek miyiz acaba diye umutlanabiliriz. O yüzden 60 lira 95 kuruşun üzerinde kalmaya çalışacağız. Perşembe ve akabinde Cuma günü arkadaşlar. Evet, Alves Kablo'da da durum bu. Dediğim gibi diğer kağıtlara nazaran çok iyi direnç gösteriyor. Şirkette performans olarak beğeniyorum arkadaşlar. Kap haberi arka arkaya yapıştırıp duruyor. Yeni iş anlaşmaları geliyor sürekli. İyi performans gösteren hisselerden biri diyebilirim. Beğendiğim hisselerden. Bende yok ama pişmanlığını duyduğum bir kağıt diyebilirim almadığım için. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.